Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş, büyük bir azap ile büyük bir azap hazırlamıştır diyor. Yani bu ayetten bakarak Allah Azze ve Celle buyuruyor ki biz Kur'an'ı apaçık indirdik. Bu ayete binaen bu ay yani bu hüküm de böyle uygulanır mı diyor. Yani katil ebedi cehennemde kalır mı?
Yani mümin olan, mümin olan birisi, tevhid ehli birisi cinayet işlediği zaman, haksız yere bir nefsi, masum bir canı öldürdüğü zaman bu kimse bu ayetin zahirine göre ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Yani öyleyse bir Müslüman öldürmek, öldürmek küfürdür. Sahibini İslam milletten, milletinden çıkarır denilir mi? Böyle değil mi soru?
Evet, evet.
Ayet-i kerimenin zahirine göre böyle. Bu meselenin hususunda cevap vermeden önce ey kardeşlerim şurayı iyi zapt etmemiz, anlamamız lazım. Bizler akidemizi, Allah Tebareke ve Teala'ya din edindiğimiz inancımızı, kitap ve sünnet naslarının ahatlarından, yani onlardan herhangi birisinden veya onlardan herhangi birisinin bir lafzından, o lafzın delalet ettiği manadan, sözlükte bu lafız bu anlama geliyor. Bu ayetteki bu lafız şu anlama gelir. Öyleyse böyle inanmalıyız diye bir itikat çıkartma peşindeki kimseler değiliz. Bizler için itikat edilecek şeyler, salih selefimizin üzerinde ittifak ettiği, onların anladığı, onların aktardığı inanç esaslarıdır. Yoksa onlardan bin sene sonra gelmiş. Yüz sene, iki yüz, yani belli bir zaman sonra gelmiş. Birisi çıkınca bize Rabbimizin kitabından bir ayet, Peygamberimizin sünnetinden bir hadis, bu ayetin bir lafzı, bu hadis-i şerifte geçen bir kelimenin, bu kelimenin ne bileyim ontolojik, epistemolojik, böyle konuşuyorlar ya, filolojik olarak sözlükte şu anlama gelebilir. O zaman bu da buna delalet eder. Demek ki bizim böyle inanmamız lazım gibi bir akidenin peşinde değiliz. Biz kendimizi ne olarak vasfediyoruz? Biz ehli sünnet vel cemaatiz. Biz selefiyiz. Biz inancımızda selefi salihine ittiba ediyoruz. İmamlara uyuyoruz. Sahabenin, tabiinin, salih selefinin, salih selefimizin bize aktardığı akide ve inanç üzerindeyiz. Bu inanca, bu icmaya, ki selefi olmak, selefi akide icma demektir. Selefi akideye muhalefet etmek bir içtihatla, Kur'an, bir, bir Kur'an ayetinin, bir hadis lafzının gösterdiği delaletle içtihat edilecek bir yer değil burası. Biz, birisi selefi akideye muhalefet ettiği zaman o adamın deliline bakmaya, bunu mukayese etmeye, anlamaya çalışmaya, bunlara, bunlara çabalamaya ihtiyacımız lüzum yok. Çünkü biz kat'en biliriz ki eğer bir söz, bir akide, bir kavil selefin mezhebine muhalef, muhalif ise o kat'i olarak, kesin olarak batıldır, doğru değildir.
Bu mukaddime çok önemli. Çünkü bunu anlamadı, bu, bunu bazı kardeşlerimiz anlamadığı zaman, biz kitap ve sünnetle amel ediyoruz zannettikleri zaman, kitap ve sünnetten birisi onlara bu lafı getirince tamam madem kitapta var ben teslim oluyorum. Demek ki birini öldüren ebediyen cehennemde kalır demek durumunda kalacak. Bu adam kitabın sünnetin naslarından kendisine her gün her yeni bir buluş yapıp gelen kimsenin o buluşuna göre itikadını, akidesini değiştirecek. Bizim böyle bir davetimiz yok. Bu mukaddimeden sonra bu ayetin bu zahirinde böyle yapan kimsenin cehennemde ebedi olarak kalacağı, kalacağı söylenmiş. Ancak ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin açıklamasına göre buradaki ebediyet mutlak bir ebediyet değildir. Mukayyet, sınırlı bir ebediyettir. Adam öldüren kimse ve diğer sair büyük günahları işleyen kimse, küfür ve şirk dışında büyük günahları işleyen kimse, ehl-i sünnet vel cemaat itikadına göre bunları istihlal etmediği sürece bu büyük günahları işlemeyle kafir olmaz. Ve bu, bu, ve bu büyük günahlar sebebi, sebebiyle cehennemde bizim bildiğimiz anlamda ebedi olarak kalmayı hak etmez. Bu ehl-i sünnet vel cemaatın itikadıdır. Buna muhalif gibi görünen bir ayetin, bir hadisin zahiri bir kelimeden çıkarılacak anlam ile bir kimse akidesini bina etmez. Bu imamların, selefin üzerinde ihtilaf etmedikleri bir konu. Onların ihtilaf etmedikleri bir konu haktan gayrısı değildir. Allah Tebareke ve Teala diyor ki: "Ve in tenaza'tum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve'r-rasul. İn kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir." Bir konuda niza ederseniz, ihtilafa düşerseniz, eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız onu nereye götürün? Allah'a ve Resulüne. Ne zaman Allah'a ve Resulüne götürün diyor Allah? O konuda ihtilaf ettiğiniz zaman. Yani konuda biz ihtilaf etmemişsek, salih selefimiz sahabe ihtilaf etmemişse, bu konunun kitap ve sünnete döndürülecek bir tarafı bile yok demek. Anladık mı arkadaşlar? Yani icmanın katiyeti, icmanın kesinliği burada çok önemli. Bir ayetin, bir hadisin bize ima ettiği, ifade ettiği mana ile biz yeni baştan bir akide bina edecek, buna inanacak değiliz. Ne?
Kur'an'ı apaçık indirdik diyor Allah Azze ve Celle. Yani.
Evet, apaçık indirdi Allah Tebareke ve Teala. Kur'an'ı apaçık, Allah Tebareke ve Teala indirdiği bu apaçık Kur'an'ı Allah'ın anlayışlarından ve yaşantılarından razı olduğu selefimiz apaçık bir şekilde anladı. Onların apaçık anlayışına göre adam öldüren kimse ve diğer büyük günahları işleyen kimse cehennemde ebedi olarak, bizim anladığımız anlamda ebedi olarak kalmayacak. Peki buradaki ebedi kalmak ne? Buradaki ebedi kalmak muhakkat bir ebedi kalmak. Bizim anladığımız anlamında sonu gelmeyecek bir ebediyet değil. Çünkü diyorlar bunun yani lugavi olarak dil açısından Arap dilinde bunun kullanımı, bunun karşılığı var. Bütün bunlardan önce bu ehl-i sünnet vel cemaat akidesi.